Defol. Ne benim yüzümden. Ben bir şey yapmadım.
Eyvah. Tam korktuğum şey başıma geldi. <sighs> Artık hiç umudum yok. Sen gülüyor musun şu an? Şimdi kendimizi mutlu göstermemiz lazım. <laughs> Çok mutluyum. Ucem bitti. Teşekkürler.
Allah'ını seversen bizim chatte duş aldım abi ben temizim kendime güveniyorum diyen var mı?
Daha az, ne kadar az o kadar iyi. <laughs> Selamlar arkadaşlar, ben Hosna, kanalıma hoş geldiniz. Bugün AKM Korsan çarkı deneyeceğiz. Yayında açmıştık, iki kere el çıktı. Yani bir kere el tuttuk. Öbür el materyal döndü. Ama güzeldi aslında. Genelde başka materyal falan da çıkardık. AK bir türlü çıkmadı. Şu an ne kadar olduğunu da göremiyoruz. Orada 200 olursa zaten garanti ödül verecek. Onu biliyorsunuz. Yanımızda Amora var, Fero var, Discord'da ve Mafi var. Selam vermek ister misiniz?
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Selam gidiyor, hoş geldiniz.
Aynı anda da yayındayız değil mi şu an? Tamam.
Evet, şu an yayındayız.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Chat'in enerjisi aynen Fero, Mafi arka planda, yanımda Amora.
<laughs> Fero'da Dilay var. Lan Fero niye 5 saniye geç hoş buldum diyorsun?
Şu an hoş bulduk.
Yayından mı izliyorsun bizi?
<laughs> Yemek yiyor.
<laughs>
Zıkkımın kökünü ye.
Yemek mi yiyorsun?
Tıkınıyor, o tıkınıyor. O
Ya Allah'ım yarabbim bu çocuk.
Tamam. Önce Mafi, sonra Fero, sonra sen, Amora, sonra ben.
Tamam. Ha, üçüncü de çıkacağı belli.
Olur.
Ya son
Tamam.
Hadi bakalım.
ne kadar son o
Ondan sonra
Ama ilk önce ben ya.
kadar şanslı.
Şans olmaz ki.
Ondan sonra ben öyle oldu.
bak ondan sonra kim suçlu onu bulacağız.
Evet.
Tamam hadi.
Çarkımız da hazır.
Tamam hadi bakalım.
Cünübü buluyoruz.
Cunubu bulacağız hadi bakalım.
Tamam dedim. Oldu.
Hadi bakalım.
Mafi geliyor. Aa, 420. Önce kuponumuz da var.
Gelsin bakalım.
Mafi hazırsın.
Hadi
Mafi.
Bir de tek
bakayım.
Hazırım.
atıyor.
Evet, bir de tek geliyormuş. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Boş.
Mafi boş olmasın.
Boş.
Bir çanta.
Ne?
Ay.
O gelmişti değil mi? Bir tane el de olabilir.
Aynen.
Hayır ya.
O gelmişti ya.
Hayır ya. Boyayla dolu bir Mafi.
Mafi git duş al lan.
Tamam. Haydi.
Bu milletin büyük çoğunluğu gusül abdesti almasını bilmiyor.
Mafi yok, dur belli olmaz.
Dur dur daha değil. Daha, Mafi şu an şanssız. Şu an Fero şansına.
Aynen. Şu an Mafi şanssız sayılıyor ve Fero'nun şansına.
Aç ablam.
Açıyorum.
Uy çanta güzel.
Çanta geldi Fero.
Fero fena değilsin.
<laughs> Ya az önce çanta demiştim. Vallahi yani güzel.
Hiçbir şeyden daha iyi.
Şey benziyor. Ayı, arı.
Arı.
Ayı dedim.
Zaten yazmış ya kovan.
Siber kovan aynen. Siber sırt çantası.
Kovan mı derler? Bilmiyorum.
Siber kovan demiş. Peki geliyor Amora'nın şansına.
Çıktı.
Huhu.
Hadi bakalım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sprey, gümüş,
<laughs>
Beşinci de çıkıyor.
Bence çıkmadı.
kupon.
Aa, bu vardı.
Bu
Ya
Oo güzel güzel.
yüzde vardı.
Vardı o vardı. Lan ne güzel.
Vardı. O kırmızı yoktu.
Abi.
Korsan şapkası da olurdu aslında. Güzel olur.
O şey. Aynen.
Ay başladım. Şimdi gelecek ve bitecek bu konu burada. Sakin olun. Geliyor.
Evet, Mafya'da patladı.
Yo benim boya verdi bayağı. Yok hayır. Full gibi.
Oy Hosna'ya bak ya.
Mafiden daha da beter oldu.
Moffi'den de daha kötüsün ha.
Kötü.
Mafi en azından bayağı sprey falan verdi. Boya vermişti.
Tamam.
<gasps> Çok üzüldüm.
Haydi bakalım.
Hazır. Hosna Murder Murphy Fero.
Hangimiz daha cunup?
Çık ortaya. Bunun sesi yok muydu? Ha, bağır. <laughs> Sesi var.
Evet, kesin ben çıktım.
Dur dur dur. Benden geçti. Vallahi geçti.
Vallahi Mafi. Yemin ederim Mafi.
Mafi. Mafi.
Ya yok böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi yok ya. Tebrikler cenabetsiniz aynen kardeşim.
Kim?
Sen.
Aynen, üçümüz kaldık.
Sen.
Ben mi?
Evet.
Tamam bas.
Sonra Fero, sonra ben.
Tamam basın.
Aman şansına. Ver artık ne olur. Bakmıyorsun değil mi? Spoil yapmıyorsun değil mi?
Hile yapma bak.
Geliyor değil mi? Son verdi.
Oğlum sen basıyorsun.
Ama orası sen şanslıydın.
Ben yanındayım. Ben basmam. Bu senin şansındı.
Tamam sen şans. Sen kendi şansını kullan.
Tamam. Şu an ben kendi şansıma bakıyorum. Basıyorum. Bak bu benim şansım.
Elini göstermen lazım. Bastığını görmeleri lazım. Evet.
Hı?
Hı, gözüküyor. Bas. Hadi bakayım.
Aynısı çıkacak abi.
O ellerin bir işe yaradı mı bakalım.
Nasıl aynısı ya? En azından şapka çıktı.
Vallahi korsan şapkasını çıkardı. Yine de
Oo, güzel güzel.
Ya yine de aynı elbise ya.
öbür seti çok güzel olurdu. 3 tane.
1, 2, 3.
Bastım. Boyayla başlıyoruz. Yine boya.
Evet. Ben de gittim.
Yine boya.
Oğlum bu vermiyor.
Hayda.
Hayda.
Fero'nun söylediği cümle neydi ilk başta? Vermez. Çıkmaz.
187 tane kaldı zaten ya. Bak bunu Oktay abiye şansını yaparız. Hadi bakalım.
Tamam. Utay hoş geldin. Senin şansına bir tane basıyorum. Bu sefer gelsin de kurtulalım. Tamam diyorum.
Tam 10K harcadık ya.
Bir de ilk de veriyormuş.
Aha Oktay iyisin ha.
Materyal geldi. Güzel.
Çok iyi bu arada.
<laughs>
Oktay abi bunu da şeyde çıkar. Çat.
Ay. Bir de o çıksa çok güzel. Materyal göstermiyor.
Hiçbir şey vermiyor ha. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 10K UC ile bak ben 10K UC ile Tesla'yı çıkardım.
Sen. Hı hı.
M24'ü çıkardım. AK'yi çıkardım. Buz Diyarı çıkardım. Her şey yaptım. Sen 10K UC ile sadece AK çıkarıyorsun ha. Yani 12K Tesla'yı boş ver. M24 10K'yı boş ver. Tek başına var ya zararsın ha.
50 kaldı mı?
Demek ki sorun bize değilmiş abi.
Abi kesinlikle sizde değil ya.
Sorun mu? <laughs> Kesinlikle size değil diyor.
Düşünsene her silah için 10K masraf yapıyoruz. Ben bunu iki tane atıyorum çat diye çıkarıyorum ya. Bu nedir ya?
Chat'te tekli deneyecektim. Gral var. Gral çıkart tekli o AK'yi ablanı. <laughs> İşte herkes. Bir de çıkarıyormuş. Dedim ve çıkmadı. Peki Muhit hoş geldin. Muhit bizi çıkartabilir mi?
Tamam.
Muhit belki şanslıdır. Muhit AKM istiyoruz. <laughs> Sabahtan beri.
Bu zaten 200 oldu değil mi? Bakayım.
Bilmiyorum. Bakma.
Tamam de.
<laughs>
Tamam 199. Bu benim şansım mı? <laughs> Bu şey ne?
Yok öyle bir şey.
Amora çok şanslı olduğu için. Yok öyle bir şey. <laughs>
Aa bu şey de güzelmiş ha.
Evet. Sürüngenin işte şeymiş galiba, maskesiymiş.
Ha.
Sürüngen bize 3 kere verdi sağ olsun. O korsan setini vermedi. Sadece şey var, şapkası var orada.
Hı.
Tamam, bu gelsin o zaman. Amora'nın şansına. Şu an şaşıracağız. Bekleyin. Oo, inanamıyorum.
Oo, çok iyi.
Uy, tek attık.
<laughs> Çok güzel.
Aa, 10 uc ile tek attı adam.
Aa, evet. 10'da 60'tı.
Benim fotoğrafı çıkar ya.
<laughs>
Aman abi temiz insan.
Vallahi tek attık ha.
Çok tertemiz.
Tek attık.
Harika.
Allah razı olsun Hosna. Yani her silahı 10K'ya çıkardığın için seni ayrıca tebrik ederim.
Sağ ol. Hayır, tek attık diyoruz şu an.
<laughs>
Yani 10K Allah razı olsun. Tamam.
Ya ben ne yapayım Allah'ım ya.
Hadi bakayım.
Bak bana dene diyen sensin. Biliyorsun ama böyle olacağını bir de. Bir daha AK gelirse bunu beğendiğim için onu açmayacağım. Para yok, para yok.
Hadi bakayım o zaman.
<laughs> O zaman öldürme efekti hayırlı olsun.
Ölüm duyurusunu kadar. Hadi hayırlısı.
Öldürme efekti de güzel aslında. Ama her silahta bir tane olması bir de ölüm duyurusu kadar bence çok mantıklı. Burada da 3 tane materyalimiz gitti. 40 tane boyamız gitti. Oo. Asıyorum.
Hadi
Yuhu.
Helal.
bakayım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bir
Ben
Hayırlı
tane sandık gelmiş ya.
AK'yi
olsun.
O sandığı açsana ya.
seviyorum. Teşekkürler. Ne açalım?
540 tane vuran bir sandık var.
Hı hı.
Bunu deneyelim mi Mafi? Belki
Olur abi. Hem materyal çıkar, AK'yi altın yaparız. Çok güzel olur bence.
aynen. İki tane materyal çıkar. Belki silah çıkardık.
Vallahi.
Aynen aynen. Silah kolay çıkar ya bu UMP.
O da güzel.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sorabilir miyim? İki defa silah çıkarınca ikinci kez materyal veriyor değil mi?
Evet.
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 Tamam. O zaman deneyin abi. Belki iki defa üst üste çıkardınız.
Bu Fero'nun düşünceleri beni benden alıyor ha. Yani
Ya bir boş
<laughs>
geldi ya, biz buraya kadar geliyoruz.
yapma ya.
Bunları anlatıyor, sonra diyor ki bir saniye aklıma çok önemli bir şey geldi.
Ay çok iyi.
Hayır bak.
Bence ilk onu da materyal çıkar kesin yani.
Aynen aynen.
Kendi şansıma. Boom.
Hadi bakalım.
Bir de iki tane materyal veriyormuş.
Hadi bakalım.
Bunu eskiden görmüştük.
Çok güzel olurdu.
Yani verebilir değil mi Mafi? Bak geldi. Altta verecek. Bak bir tane son olarak verecek.
Hadi bakalım.
Geldi geldi.
Hosna sen şeysin.
Ah be.
Duş aldın mı?
%35 gusül abdesti almıyor. İşte en öfkelendiğim yer.
Evet.
Sende bir sorun. Sende büyük. Yani bu mafiden daha büyük bir sorunla karşı karşıyayız. <laughs> Yani <laughs> sen bu kadar kötü şans olamaz ya.
Mafi'den de beter olamam ya.
Çok şanslısın.
Ya ama hep pozitif değil negatifsiniz.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mafyanın şansına bas.
Tamam.
Ben çıkarttım bu arada bir tanesini.
Mafi 540 UC yani gidiyor.
Mafya şans.
Lütfen biraz kendinizi zorlayın.
Çıkardım çıkardım.
Aynen.
Bir şey diyeceğim, yok böyle bir şey.
Mafi hep gümüş parçacıklar verdi.
Sen host
Benden daha beter değil mi bu?
Ben sana diyorum bak Mafi büyük bir kayıp.
<laughs>
Gerçekten Mafi gerçekten. Lan ağzına Mafi o ne lan, sadece gümüş verdi. Sadece gümüş verdi. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben bu sandığın şey var, taktiği var. Söyle, inmesine izin vermeyeceksin. Bir saniye.
Geç diyorum Can. Geç mi diyeceksin onu? O indi.
Tamam geldi.
İner inmez bastın. Hadi bakayım.
Bak bir elbise geldi.
Evet.
Bak bunu
Bir tane şapkası
Kafası
seti zaten
geldi.
da geldi.
çıkaracaktım.
güzel dönüyor.
Tamam.
Hay Allah.
Yeter. <laughs>
3'ten geri sayım yap Fero.
3, 2, 1.
Başlıyor.
Hadi bakalım.
Çıkmadı.
Ya konuşuyor.
Ben kendimi biliyorum.
Ya şerefsiz çıkmadı diyeceksen senin şansını niye kullanıyoruz burada?
Ay, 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 ay.
Ha?
Ah be, set çıktı burada.
Ah be.
Bir tane kasabildik, bir tane daha istiyoruz.
Tamam bak şu an. Aa, sıçmaz.
Tek attım bak ha, tek at.
İki materyal için bu kadar malzeme yok.
Bizim chatte Allah'ını seversen bizim chatte duş aldım abi ben temizim kendime güveniyorum diyen var mı?
Allah rızası için.
Gerçekten <laughs> diyorum bir şey var mı Allah'ını severseniz? Burada bak canımızdan can gidiyor. Bir AK'yi açmak için 10K para harcadık.
Canımız sıkıldı. Bıktık bıktık. Bu kadar uca harcamaktan bıktık.
10K orada gitti. Millet buraya geliyor vuru vura şey bir şeyler kasıyor.
Acaba hızlı hızlı mı basmamız lazım?
Biz <laughs> 5 kere şu an bastık. <laughs> Bir tane K çıkardık ya. Tamam Alper
Sorun bende değil o kesin de.
Alper dedi.
Aa, bir şey
ben yeni daha duş aldım demiş.
Tamam.
Tamam.
abi kutu 80 olmuş bu arada. Fark ettiniz mi?
Ya Allah'ım ya Rabbim bu Fero beni benden alıyor ya. Lan Fero 10 saniye önce söyledim ya.
Ya ben daha yeni görüyorum ya.
10 saniye önce bunu anlattım.
Ben daha yeni görüyorum.
Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak değil.
Peki şimdi Fero materyal çıkardı ya. 100 kilo üst mü oldu? Çıksaydı mal mı olacaktı?
Fero maldır ya, boş ver.
Tamam. 10 defa basıyorum.
Ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Boş ver.
O zaman Alper göster. Ve materyal bir tane
Alper çıkar göster.
Çıkar göster.
<laughs> UMP istiyorum.
Alper göster şunu ya.
<laughs> Geldi mi?
Helal dur.
Woo!
Oo, güzel güzel.
Geldi.
İstiyorum işte UMP'yi.
Ya Allah'ım ya.
Altın yaptık.
Ama UMP nereden çıktı? Biz iki materyal alıp da orada onu o şekilde deneyecektik.
Hosna tamam bak tamam.
Eli kullanalım, bitsin gitsin bu iş. Oh.
Tamam <laughs> aynen Allah'ını seversen. Bunu kapat. Şu sandıklar sandık üzerine bir bassana.
Sandık.
Bak bu sandıktan şu UMP'yi de çıkar. En azından deriz ki 4-5 kere vurduk. Bir UMP de çıkardık. İki kere iki tane de şey çıkardık. Allah yeter deriz yani. Tamam mı?
Allah'ım, Allah'ım lütfen ne olur.
Besmele çek abla, besmele çek.
La, çok stresli var
Uf çekiyor.
Bence UMP çıkar ya.
ya. Ay çok
Çıkar mı Mafi? Mafi
Bence çıkar.
stresliyim ya.
konuşma.
Bence çıkar.
Mafya Allah'ını seversen ya.
Herkes sussun.
Tamam.
Şanssızlar sussun.
Tamam.
Ya yemin ederim şu an Mafi konuştu boya çıkacak mı? Bakalım hadi.
Bak Oktay dedi ki direkt çıkacak şimdi diyor.
Ne diye?
Oktay diyor direkt şimdi çıkacak
Tamam susuyorum.
Hadi bakayım ya.
diyor.
Oktay abi temiz kalpli misin değil misin? Bunu çözeceğim şu an.
Kral diyor gözün kapalı bas diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillah.
Basıyor muyum?
Ay anasını bacını.
Ay spring verdi.
Mafya yüzünden oldu abi.
Defol. Ne benim yüzümden. Ben bir şey yapmadım.
Eyvah, eyvah. Tam korktuğum şey başıma geldi.
<laughs> Eli sallama ya.
Bu benim gücüm. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Bu benim gücüm ha.
Tamam.
Ha hepinize bak ispat edeceğim.
Tamam bakalım. Hepimize ispat et.
Hepinize bak.
Hadi bakalım.
Alayınıza.
Benim şu an canım sıkın. O yüzden konuşmuyorum, susuyorum.
UMP'ni al çık. UMP'ni al çık. <laughs> İki tane be.
<laughs>
Bu çok bu Mafi'nin şeyine benzemedi mi?
Amin abi git ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Sorun.
Alper diyor eli diyor iyice yıka diyor.
Dur bir saniye ben elimi gerçekten yıkayıp geleceğim. Dur. Bu şefkat eli.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Ben Kur'an bile okudum için.
<laughs> Aa,
<laughs>
Sen gülüyor musun şu an?
UC'miz bitti abla. <laughs> Allah'ım ya.
Silah modifikasyonu yapalım. Ne dersin?
Yapalım.
Güzel olur değil mi?
Hı hı.
Bence altın rengi her zaman seviyorum. Woohoo!
Çok güzel oldu.
Harika.
Bunu kullan şu an.
Helalsin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bak.
Beğenmeyi
Ve abone olmayı unut.
<laughs> Allah belanı versin.
geç geldi bana bu arada, çok uzun.
Oğlum ben niye ben yapıyorsun lan, koyun musun?
Çocuk sanki ilk defa konuşuyor Allah'ım
Ben.
Ya geç
ya.
Abi şey de
geldi bana.
Konuşmak zor mu?
Anlamsız bir şekilde geç geldi. Bilmiyorum.
oğlum şey söyle, videoyu beğenmeyi unutmayınız tarzında bir cümle kur.
Hı?
Beğenme ne ya?
Tamam. <laughs>
Cümle kur, cümle kur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Tamam. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Beğenme ve like atma, dur dur.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenme ve like atma arasındaki fark ne?
Beğenmeyi like atma aynı amına.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. O zaman
Beğenmeyi unutmayın.
Ücretsiz abone olmayı unutmayınız lütfen.
Zile basarak bildirimleri de açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
görüşürüz. Bye bye.
Hoşça kalın.
<laughs> hadi oldu ya bu sefer.